Gül kokusu. Gülleriyle ünlü, güzel mi güzel bir köy varmış. Bu köyde bin bir renk ve kokuda güller yetişirmiş. Güllerin kokuları ta uzaklardan hissedilirmiş. Bu koku insanları öylesine etkilermiş ki, hasta insan koklasa iyileşir, üzüntülü insan koklasa kederi sona erer, ağlayan çocuk koklasa susarmış. Köy halkı da birbirinden güzel kırmızı, pembe, beyaz güllere sevgiyle bakar, mis gibi kokularını doya doya içlerine çekerlermiş. Köyde herkeste bir huzur, her hanede mutluluk varmış. Zaten köy halkı kötülük, yalan, kin, nefret nedir bilmezmiş. Bu köyde yaşayanlar sevgi, saygı, yardımlaşma gibi bütün güzel özelliklere sahiplermiş. Günler böyle güzel ve huzurlu geçerken iki çocuğu olan yabancı bir aile köye yerleşmiş. Köy halkı yeni sakinlerle hemen tanışmış, el birliğiyle evlerini yerleştirmeye yardım etmişler. Bu ailenin oturduğu evin bahçesinde kıpkırmızı güller varmış. Birkaç gün sonra kıpkırmızı güller güzel kokularını kaybetmiş. Bir zaman sonra diğer bahçelerdeki güller de birer birer kokularını kaybetmeye başlamış. Köylüler başlarına gelen bu garip olayın sebebini bir türlü anlayamıyorlarmış. Zamanla köyde o mis gibi gül kokularından eser kalmamış. Bu duruma köylüler çok üzülmüş. Köyün yaşlıları, hata ne toprakta, ne suda, ne havada, ne güllerde. Hata bizde, bizde diye üzülürlermiş. Bizim günahlarımızın, kusurlarımızın bir cezası bu. Güzel kokulu güller Allah'ın bir hediyesiydi. Bu güzellik şimdi elimizden alındı diyerek kara kara düşünüyorlarmış. Herkes kendini sorgulamaya başlamış. Kokularını yitiren güller yavaş yavaş renklerini de kaybetmeye başlamışlar. Güller birer birer soluyormuş. Sonra fark etmişler ki yeni gelen ailenin çocukları yalan söylüyormuş. Yalan söyleme hastalığı köyün bütün çocuklarını da sarmış meğer. Her yalanda bir gül kokusunu kaybetmiş ve gün gelmiş bütün güller kokusunu kaybetmişler. Meğer yalan söyleyenin ağzından pis bir koku çıkarmış. Bu kokuyu insanlar hissetmezmiş ama güller bu kokudan çok etkilenirmiş. Güllerin kokularını da yalan söyleyenlerin ağzından çıkan pis kokular yok etmiş.
Köyün yaşlıları, bilgeleri bir araya gelmişler. Önce bu aileyi, sonra köydeki tüm aileleri yalan konusunda ikaz etmeye karar vermişler. İçlerinde en bilge olanı görevlendirmişler. O da solmuş güllerden bir demet yapıp yeni gelen ailenin evine gitmiş. Kapıyı çocukların annesi açmış. Solmuş güllerle kapıda güler yüzlü bilge köylüyü görünce çok şaşırmış. Sonra bilge köylüyü içeriye davet etmiş. Bilge dede ev sakinlerinin hepsini salona toplamış. Kimseyi kırmamaya özen göstererek yumuşak bir ses tonuyla konuşmasına başlamış. Köydeki güller birer birer soldu. O güzelim güller artık etrafa güzel kokularını saçmıyorlar. Bunun sebebi köyde birilerinin yalan söylemesidir. Yalan söyleyen insanların ağızlarından çıkan kötü kokular bu güllerin kokularını yok etti. Yalan söyleyen insanlar kötü kokan bu solmuş güllere benzer. Gül de insan da güzel kokmak, etrafa güzel kokular saçmak için yaratıldı demiş. İhtiyar köylünün sözlerinden sonra evdeki herkes çok utanmış. Kendilerini etrafa kötü kokular saçan güller gibi hissetmişler. Bu duruma çok üzülmüşler. Artık yalan söylemeyeceklerine söz vermişler. Köydeki diğer çocuklar da yalan söylemeyeceklerine söz vermişler ve çok kısa bir zamandan sonra güller eski kokularına ve renklerine, köylüler de eski huzur ve mutluluklarına kavuşmuş.